Karanlık kuyruklu yıldızlar nedir ve su hakkında bildiğimiz her şeyi değiştirebilirler mi? İnsanlık dünya'nın suyu nasıl kazandığını çözmek için gökyüzüne bakıyor. Bilim insanları yıllardır okyanuslarımızın kökenine dair sorulara yanıt arıyor. Yeni bir hipotez dikkatleri uzayın derinliklerinden gelen karanlık kuyruklu yıldızlar adı verilen gizemli cisimlere çeviriyor. Kuyruklu yıldızlar, güneşe yaklaştıklarında gaz ve tozdan oluşan ışıltılı kuyruklarını sergilerken, bu karanlık kuyruklu yıldızlar görsel bir iz bırakmadan hareket ediyor. Fakat bir fark var. Onlar, görünürde asteroid gibi görünseler de davranışlarıyla kuyruklu yıldızları andırıyor. Bu nesneler su taşıyor olabilir mi? Dünya'nın suyu bu görünmez gezginlerden mi geldi? Karanlık kuyruklu yıldızlar yerçekimsel olmayan ivme sergiliyor. Bu, yüzeylerinden gaz çıkışıyla oluşan bir roket etkisi. Ancak onları sıradan kuyruklu yıldızlardan ayıran şey gözle görünür bir kuyrukları olmaması. Peki, bu ne anlama geliyor? iki bin on yedi yılında tespit edilen ilk yıldızlar arası cisim olan Oumuamua'dan bu yana astronomlar toplamda on dört karanlık kuyruklu yıldız keşfetti. Bilim insanları bu nesneleri iki gruba ayırıyor. Daha büyük ve uzak olan dış karanlık kuyruklu yıldızlar ile dünyaya yakın daha küçük iç karanlık kuyruklu yıldızlar. Çapları yüzlerce metre ile kilometreler arasında değişen bu cisimler hala gizemini koruyor. Eğer bu karanlık kuyruklu yıldızlar su içeriyorsa, okyanuslarımıza dair bildiklerimizi tamamen değiştirebilir. Bu soruya yanıt bulmak için Vera Rubin Gözlemevi ve James Webb Uzay Teleskobu gibi araçlar bu nesneleri incelemek için sırada bekliyor. Japon Uzay Ajansı J A X A'nın iki bin otuz birdeki görevi ise bu gizemli dünyalara ışık tutabilir. Karanlık kuyruklu yıldızlar sadece uzayın değil, dünyanın tarihine de yeni bir bakış açısı kazandırıyor. Okyanuslarımızın kaynağı ve belki de yaşamın kendisi bu sessiz görünmez gezginlerden mi geldi? Kozmos sırlarını bir bir açığa çıkarmaya başlıyor. Haberin devamı aşağıdaki linktedir. Takip etmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Bilgi paylaşıldıkça çoğalır.